League of Eğlence kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Dojladık. Adamsın.
İsmim Mehmet Ali, soy ismim Kısa.
Hadi kız birine daha, birine daha, mükemmelsin.
Bu kanalımızda sizlere League of Legends oyununu oynayarak
Çok iyi. Adını Allah'ına kurban senin. Ulaşamayacağım, atamadım.
sizlere ufak tefek de olsa eğlence amaçlı güzel videolar sunmaya çalışacağız.
Abi sen çalacağım kora sokayım ya. Bu ne amına koyayım.
Kanalımızın ismi neden League of Eğlence? Benim ligim bronz. Yani bronzdan gümüşe <laughs> çıktım daha doğrusu. Gümüş diyelim haydi. Gümüş Elo'da hani benim oynayışım çok iyi değil ama sizlere bile güzel bir video sunmak için, kaliteli videolar sunmak için bir şeyler deneyeceğim. Kardeşimle, arkadaşlarımla falan beraber, kuzenlerimle falan.
Helal be.
Hep beraber sizlere güzel bir şeyler sunmaya çalışacağız.
Lan ultiyi atma. Biraz daha at. Helal be. Seriye bağladı.
Umarım sizi eğlendirebiliriz. Umarım sizlere keyifli bir oyun videoları sunabiliriz. Hepinizi çok seviyorum.
Vay baba.
Bana takipler. Harika.
3-5 ver.
Vay.
Sağ olun, var olun.
Daha
Ya. <laughs>
Kanalımızda sizlere keyifli seyirler diliyorum. Hoşça kalın.